15 Temmuz ve gafiller. Onların gözleri kör, kalpleri mühürlüdür. Onlar yollarından asla dönmezler. Celalim hakkı için cinlerden ve insanlardan birçoğunu kendi iradeleriyle hak edecekleri üzere cehennem için yarattık. Onların kalpleri vardır, ancak kendi küfürleri sebebiyle artık onlarla hakkı zevk edip anlamazlar. Onların gözleri vardır ama onlarla Allah'ın delillerini görmezler. Onların kulakları da vardır ama onlarla ilahi nasihatleri işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da aşağıdırlar. İşte onlar gafillerin ta kendileridir. Araf suresindeki bu ayet Allah'a kulluk için ve onun emirlerini yapıp yasaklarından kaçmaları için kendilerine kitap gönderilen insanları kesin bir dille uyarmaktadır. Zariyat 56. ayette de ben bütün cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurulmaktadır. Kulluk yerine aklını kiraya verenler cehennemlikler. Yani dünyaya gelen herkes ya kendi özgür iradesiyle aklını kiraya verip inkarı tercih ederek cehennemlik işleri yapar ve cehennem ehlinden olur ya da aklını Allah'ın emir ve yasakları noktasında kullanıp kendi özgür iradesiyle iman ve hidayeti tercih ederek kendilerini cennete götüren işleri yaptığından dolayı cennetlik olur. Ve ayette devamla, işte onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da aşağıdırlar. İşte onlar gafillerin ta kendileridir. Gerçekler bazen çok acıdır. Yüzleşmek lazım. Darbelerin ve 15 Temmuz'ların şartları oluşturuluyor. Özal sonrasında koalisyon hükümetleri, yüksek enflasyon, ihtilaller, 28 Şubatlar, postmodern darbeler, iç ve dış her türlü siyasi ve ekonomik tehditlerle Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en kötü siyasi, ekonomik, istikrarsız bir yönetim ve halkın gelir düzeyindeki dengesizlik yanında ülkenin iç ve dış problemleriyle meşgul edilerek kalkınması önlenmiştir. Her ne kadar son 10 yılda savunma sanayi başta olmakla, havaalanları, otoyollar, köprüler, yap işlet devret modeliyle yüksek fiyatlarla gelecek nesillere ve milletin sırtına yüklenmiştir. İç dış borç dengeleri bozulmuş, alınan kredilerdeki ödemelerdeki dengesizlik iç ekonomik koşulları alt üst etmiştir. Türkiye'nin yeni zenginleri. Türkiye'de son 20 yılda dün hiçbir şey olmayan insanlar, Türkiye'nin bu ekonomik istikrarsızlığından istifade ederek sırtını devlete dayayıp aldığı ihalelerle bugün dünyanın en zengin insanları arasına girmesi de Türkiye'de liyakat ve ehliyetin önemsizleştirilmesine sebep olmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon neticedir. Kimse kusura bakmasın diyerek çıktığı yolda 6,4 olan enflasyonun bugün resmi rakamlarla %70 civarında olması, işçi ve memurun alım gücünün düşmesi, TL'nin değer kaybetmesi, döviz kurlarındaki yükseklik, söylenenin aksine üretimin artmayıp faizin tavan yapması ve enflasyonun yükselmesi, Türkiye'de yaşanmış ve halen de yaşanmakta, daha doğrusu yaşatılmaktadır.
Milletimiz acilen çözüm beklemektedir. Dün olduğu gibi bugün de Türkiye insanı bu adaletsizliklerden kurtulmak için kurtarıcı arıyor. İçerideki gaflet içinde olan siyasi otorite ve avanesi elde ettikleri maddi güç ve makamları kaybetmemek için ülkenin bütün dinamiklerini bu şer güçlerin ellerine teslim etmiştir. Devletin kuruluşları, makamları, mevkileri, adaleti, eğitim ve sağlık sistemleri yanında, tarım politikaları, arazileri, arsaları vesaire noktasında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2010 yılında yaptığı açıklamasında "Ne istedilerse verdik" sözü bunların teyididir. Yeni Akit Gazetesi Hasan Karakaya, Faili Meçhul Cinayetler. Türkiye'nin neredeyse bütün varlıklarının birilerine verilmesine rağmen bu yazımın yazıldığı gazetenin rahmetli Genel Yayın Yönetmeni Hasan Karakaya kardeşimizin Necip Hablemitoğlu suikastıyla ilgili yazısı, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu Başkan ve daha pek çok faili meçhullerle ilgili yazılan gerçekler, Sayın Cumhurbaşkanı da nihayet Türkiye'de de pek çok uyarılarla kaleme aldığımız bu konular, gafletten uyanışa sebep olmuş, bu sefer emellerine ulaşamamışlardır. 15 Temmuz'dan 8 yıl geçmesine rağmen, Türkiye'nin güvenliği ile ilgili TSK, İçişleri ve Adalet Bakanlığı başta olmakla, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihindeki en yetişmiş kadrolarının üçte birinin ve çok ilginçtir, sadece eli silah tutan güçlerden kurumlarından çıkarıldığını görüyoruz. Bu zemini hazırlayan 21. yüzyıl gafillerine hesap sorma zamanı. Türkiye'de 50 yılda yetişmiş kurmay, subay, emniyet müdürü, hakiminden savcısına, bürokratından öğretim üyesine kadar, şayet bunlarda kanun ve hukuk çerçevesinde bir suç varsa, Türkiye yüzyılının geleceği için yapılması gereken bu personeli bu konumlara getirenler kimse, TBMM'den başlayarak, hangi mevki, makam ve görevde olursa olsun buna sebep olanlara gereği yapılmadan Türkiye'de gerçek adaletin tecellisi gerçekleşemeyecek ve bu paralel yapı sıkıntıları bugün de olduğu gibi her zaman yaşanacaktır. Devam edecek. Not: Muharrem ayımız ve Aşure günümüz mübarek. Vatan, millet, bayrak, devlet ve mukaddesat uğruna mücadele veren bütün şehitlerimize rahmet olsun. Amin.